Solar paneller nasıl çalışır? Güneş ışığı, foton adı verilen küçük enerji paketlerinden oluşur. Her dakika güneşten gelen fotonlar dünyanın bir yıllık enerji tüketimine yetecek kadar enerjiyi dünyamıza ulaştırırlar. Güneşten gelen bu enerjiyi kullanarak elektrik üretme amacıyla güneş panelleri, başka bir deyişle fotovoltaik paneller kullanılır. Güneş panelleri, yani fotovoltaik paneller üzerine düşen ışının miktarına göre enerji üretimi yaparlar. Panellerde üretilen DC voltaj ve akım, solar kablolar vasıtasıyla solar eviricilere iletilir. Bu eviriciler, panellerden gelen DC akımı AC akıma çevirirler ve şebeke voltajı değerine çıkarırlar. Eviriciden çıkan enerji AC kablolar vasıtasıyla evin ana elektrik panosuna aktarılır. Solar sistemin çalışma performansını ve üretilen enerji miktarını takip sistemi üzerinden görebilirsiniz. Evden uzakta olsanız bile online sistem üzerinden sisteminizin takibini telefondan ve bilgisayardan yapabilirsiniz. Sisteminize bağlı çift yönlü elektrik sayacıyla şebekeye verdiğiniz veya şebekeden aldığınız enerji miktarını dağıtım şirketiniz buradan kontrol eder. Aylık mahsuplaşma bu sayaç üzerindeki değere göre yapılır. Üretilen enerji öncelikle ev içerisindeki tüketim noktalarında kullanılır. Tüketimden sonra fazla üretim varsa şebekeye aktarılır. Fazladan şebekeye verdiğiniz enerjiyi geceleri üretim olmadığı zamanlarda kullanırız. Ay sonunda dağıtım şirketinin kestiği faturada herhangi bir bedel çıkmaz. Hatta fazladan ürettiğiniz enerji için alacaklı olursunuz ve dağıtım şirketinden bu fazla bedeli tahsil edersiniz. Biz Omega Enerji Sistemleri olarak sizin adınıza tüm işlemlerin takibini yaparız. Projelendirme ve kurulum dahil anahtar teslim olarak sistemi teslim ederiz. Bol güneşli günleriniz olsun. Omega Renewable Energy Systems.